Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle değil kankamla Brawl Stars oynuyorum ve onun kanalına abone olmayı ve videolarına like atmayı unutmayın. Kanalının adı Oyun Bağımlısı.
Unutmayın.
Evet, şu anda yan yanında değil. <laughs> Konuşuyoruz. Öyle yanında. Bugün onunla maçlar atacağız Brawl Stars'ta.
Evet, maç atacağız.
Ben Shelly'yi bayağı yüksek rütbelere çıkarmaya çalışacağım.
Benimki yirmi beş var zaten.
Evet.
Benim de kupa.
Arkadaşlar kulübümüze girmeyi unutmayın. sekiz bin kupa oldu artık. sekiz bin kupa ve sekiz bin kupa üstü üstleri girebilir artık.
Kanka şey, benim bir kapatmam gerekiyor da sen videoyu durdurma. Biri aradı da.
Tamam o zaman. Birazdan şey yaparsın, tekrar konuşuruz.
Tamam, sen kapat.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda kapattım ve tek başımayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Dükkana bakalım bir. Şimdi bende bin yedi yüz yedi, bin beş yüz yedi kulüp jetonu var. Kulüp altını var. Ne alabilirim bunlarla bilmiyorum. O zaman e, konuşmadan heh, sonunda. Oh tamam, geldi.
Tamam kanka.
Geldi. Tamam, şimdi oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar
Seninkini bir altı yüz yaparsak iyi olur. Çünkü benim knockout görevim de var.
tamam yaparız.
Üç tane. Yaklaşık yani bin iki yüz elli gelir.
Allah vuruyor vuruyor. Dikkat et.
Oh.
Dikkat et. Kaç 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 kaç. Kanka ben bu ben bu videoyu bölümlü yapacağım.
Peki.
Yani bölüm yani bölüm bölüm. Bir bölüm beş dakika falan olacak.
Bak.
üç arkadaşlar bu üç bölüm falan olacak.
Bir şey yaparım.
üç bölüm yaparım.
Tak oluyorum.
Hayır, vuruyordu, öldürüyordum be.
Alırım ben o Edgar'ı. Ama kaçıyor.
Evet.
Aks, aks bastı, aks bastı.
Tamam tamam. Bir şey olmaz. Dur. Gel. Gel gel gel. Ulti, ultim zaten dolacak. O yüzden sıkıntı yok.
Alacağım.
Hayır hayır.
Allah.
Yes, aldık. Şey, hesap, hesaplaşma kaldı. Hadi. Allah.
Allah.
Tamam. Benim ultim dolunca alırım ki.
Allah.
Benim ultim dolunca alacağım. Ultim doldu. Ultim doldu. Bir şey yapamazlar ki bana.
Aç aç.
Sen buraya gel. Buraya gel. Buraya.
Allah.
Gel gel, seni, seni koruyayım.
Canım olsun. Hayır. Arkada indirdi beni.
Tamam tamam. Alayım mı bekleyeyim mi?
Allah.
Tamam.
İndir, indirirsin onu dokuz yüzsün.
Bir de indiremezsem. <laughs> Ama in, indiririm ya.
Ben oyna.
Kolay. Arkadaşlar bu video üç bölüm falan olur. Tüm bölümleri izlemenizi öneririm.
Al ben
Neler oldu, neler bitti onları izlemenizi öneririm hepsini. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Canım çok az, canım çok az kanka, beni koru. Beni korumalısın. Beni çok korumalısın.
oğlum hayır hayır.
Tamam tamam, bence alırız. Bence alırız. Sence?
Alırız.
Kolay alacağım. Kolay kolay.
Hayır, bu oldu bu oldu.
Tamam alırım ki. Yanıma yaklaşsan ultim var ki. Bir şey yapamaz. Aa kaçtı. Korkak ya.
Benim doğmamı bekle.
Gel gel sen gel.
Ama dal diye dal.
Öyle dalacağım. Dalayım mı?
Sen azaltırsın en azından.
Abi bu ne ya? Adamlar hep doğuyor doğuyor ölüyor. Tamam şimdi net aldık ama. Yani şimdi net aldık.
Evet.
Arkadaşlar bir, birinci bölüm böyle bitiyor. İkinci bölüme geçin. Görüşürüz.